Herkese merhaba. Bu videoda size efsane bir makarna sosu tarifi veriyorum. Bu tarif o kadar güzel ki evde ne zaman yapılsa keyifle çabucacık yeniliyor ve makarnanız haşlanıncaya kadar hazır oluyor. Dilerseniz tarife geçelim. Malzemeler: 1 orta boy rendelenmiş havuç, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 orta boy rendelenmiş soğan, yarım çay bardağına yakın zeytinyağı, baharatlar: 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, birer çay kaşığı karabiber, pul biber ve tatlı toz biber, 1 diş rendelenmiş sarımsak, 2 orta boy rendelenmiş domates. Sos tenceremize zeytinyağımızı alalım. Rendelenmiş soğanı ilave edip güzelce kavuralım. Kavrulan soğana rendelenmiş havucu ilave edelim. Havuçlar güzelce yumuşayıp pişene kadar kavuralım. Domates salçasını da ekleyip güzel kokusu çıkana kadar kavuralım. Sarımsağı bu aşamada ekliyorum. Çünkü yanıp lezzet kaybetmesini istemiyorum. Hızlı bir karıştırma yaptıktan sonra rendelenmiş domatesi de ekliyorum. Biraz daha kavurduktan sonra yarım çay bardağı sıcak suyu ilave ediyorum. Makarnayı haşladığınız sudan kullanırsanız sosunuz çok daha lezzetli olur. Kapağını kapatıp birkaç dakika pişmeye bırakalım. Bir blender yardımıyla sosumuzu daha pürüzsüz hale getirelim. Siz bu aşamayı atlayabilirsiniz. Baharatlarımızı ekleyelim. 2 dakika kadar daha ocakta tuttuktan sonra sosumuzu ocaktan alalım. Sıcak bir şekilde makarna ile servis yapalım. Çok kısa sürede hazır. Ne kadar lezzetli olduğunu kelimeler ile anlatamam. Siz mutlaka deneyin, kendiniz yorumlayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.